Gelmen lazım. Abi aldır o dumanları.
Dinçer abi. Dinçer abi. Gel şuradan alalım. Bir geniş açalım.
Alırlar mı bizi? Alırız.
Sen gel oğlum, sen niye? Telefon aç.
Birkaç kişi
Beraber de gitti. Bak abi Taylan abi çık böyle.
Merkezinde misin? Mayıs'ta. Bir de Elazığ'da bir fotoğraf derneği var.
Hocam ben başkanın fotoğrafları, başkanın fotoğraflarının yanında da alalım.
Evet. <laughs> Evet.
Bu yerde devam edelim.
Yani birkaç kişi oturdular.
Birkaç kişiyle netleşecek o. Ben şeylere başladım şimdi. Ağaç bakımları falan hazırım.
Evet. Taylan abi.
Ben size biraz sonra göndereceğim yani.
Güzel. Böyle birkaç kişi olması çok etkili. Efendim, Türkiye Gezginler Derneği olarak üyelerimizi ve bu arada başkanımızın fotoğraf sanatçılarının dünyanın değişik yerlerinde çektiği fotoğrafları sergi haline dönüştürdük.
Yarın bir yoklama çekeyim, eğer gitmen olursa ben size şey yaparım, bırakırım
Başkanımız bizim Şubat ayı, Mart ayı toplantımızda konuktu. Harika bir diye gösterisi yaptı. Bunun üzerine burası zaten önceden projelenmişti. Tesadüfen Zeytinburnu'nda yapıyorduk. İki tane fotoğrafını biz kendimiz başkanın saydamlarını alıp
Onu ben şey yaparım.
sergimize dahil ettik. Kendisi de bugün gördü ilk defa olarak. Seyden istiyoruz ki insanlar tanıdıkça dostluklar artar, savaşlar biter. Dünyanın her yerine gidiyoruz. 21 Nisan'da Japonya'ya gidiyordum. Konferanslar vermek üzere. Maalesef bugün kaldı gezi. Biliyorsunuz son yaşanan olaylar karşısında. Bugün Japonya'dan telefon geldi. Biraz önce buraya gelirken gezi iptal ettik. Orada insanlar şu anda zor durumdalar. Seyden yani onun için hayat anlardan ibaret. Japonya gezimizi iptal ettik. Ama bizler daha çok gezdikçe pişmanlıkların azalacağını düşünüyorum. Geldiğine teşekkür ediyorum. Sayın Başkanıma bırakıyorum sözü.
Evet hocam, biz de çok teşekkür ederiz. Gezginler Kulübü'nün fotoğraf sergisini Zeytinburnu'nda açman bizim için gerçekten kıvanç kaynağı. Benim de bu sergi içerisinde iki tane fotoğrafımın olması, ustaların fotoğraflarının yanında işte İbrahim Zaman gibi, İzzet Fehribar gibi ustaların yanında bizim de fotoğrafımızın olması övünç kaynağı.
Evet, var gibi.
Zeytinburnu'lular için bir güzellik olur diye umuyorum. İnsanlar tanıştıkça birbirleriyle olan muhabbeti artıyor hocamın ifade ettiği gibi. Savaşların olmaması için insanların tanışık olması.
Bir olalım, biri olalım, tanış olalım ve tanış olalım, bir olalım, diri olalım. İşi kolay kılalım, sevilelim.
Üyelerimizin ve bazı tanınmış sanatçıların fotoğraflarından oluşan bir sergi açtık, bekliyoruz. Değerli başkanımız buradalar. Zeytinburnu Belediye Başkanı Murat Aydın Bey de buradalar. Kendisinin fotoğrafları da eklendi. Bu sahne bana hiç yabancı değil. Ben bir sene boyunca burada dünya rekorlarını yaptım. Çok sevdiğim bir merkez. Güzel işleri beraber yaptık. Onun için burayı düşündük açılış olarak. Buyurun gelin, gezin. Coşkun Aral'dan İzzet Keribar'a, Gültekin Çizgel'den İbrahim Zaman'a, birçok tanınmış kimsenin fotoğrafları burada yer alıyor. Dünyanın değişik ülkelerini sizlere takdim etmeye çalışıyoruz. Bugün Türkiye Gezginler Derneği olarak Japonya gezimizi iptal ettik. 21 Nisan'da Japonya ve Kore'ye gidiyorduk. Yaşanan son olaylar karşısında biraz önce gezimiz iptal edildi. Oradaki Japon halkı şu anda zor durumda. Hayat anlardan ibarettir. Hayat bir gündür, o gün bugündür. Lütfen gelin değerlendirin, bekliyoruz. Güzel şeyleri bir gezin. Olivium'a teşekkür ediyorum. Değerli başkanımıza teşekkür ediyorum bizi burada ağırladığı için. Türkiye Gezginler Derneği dünyada en iyilerinden biri olduk. Bütün dünyanın Gezginler Kulübü bize hayranlıkla bakıyor. Ve Türkiye'mizi her yerde tanıtıyoruz. Beni belki değişik olaylarla tanıyorsunuz ama hayatta en iftihar ettiğim şey bu derneği kurmuş olmak. 12 yıldır faaliyetteyiz. Onun için gelin bizimle ortak olun sevincimize. Müsaade ederse Sayın Başkanımı da çağırayım yanıma. Murat Bey'i de yanıma alayım. Belki birkaç kelime de çok sevdiğiniz başkanınız, biliyorsunuz çok büyük hizmetler verdi. Biraz önce Florya Polis Meslek Okulu'ndaydım. Oradaki komiser bey dedi ki bize dedi çok destek oldu Sayın Başkanım dedi. Bütün dedi karakollarımıza, her şeyimize dedi çok saygındır dedi. Kendi başına giden Merkez Efendi de köfte yer dedi. Gayet mütevazi başkanınız var. Bir alkışlayın bakalım onu. Herkes, herkes. <laughs> Çok güzel bir insan. Bizim derneğimize geldi. Çok güzel bir saydam gösterisi yaptı sağ olsun. Sessiz sedasız Zeytinburnu biliyorsunuz İstanbul'un kalabalık ve pek güzel olmayan bir ilçesiydi. Çok ağacı yoktu ama Murat Bey başa geldiğinden beri bunu yıkmaya çalışıyor.
Kendisine teşekkür ederek mikrofonu uzatıyorum efendim.
Sevgili hemşehrilerim, Profesör Doktor Orhan Kural hocama teşekkür ediyoruz. Sağ olsun, var olsun. Sizleri saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, genç yavrularımız ve Olivium ailesi, Zeytinburnu dışından Olivium'a gelen sevgili dostlar, hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bugün Türkiye Gezginler Derneği'nin Zeytinburnu'muzda, Olivium'da bir fotoğraf sergisi var. Biz de bu sergide ev sahipliği yapıyoruz. Gerçekten büyük ustaların fotoğrafları var burada. Önemli fotoğraflar var. Adeta dünyayı bir turlamış oluyorsunuz. Şu üstteki arkadaşlarımız fırsat bulduğunda aşağıya inip bu fotoğraflara bakarsa sanki dünyayı bir turlamış gibi olunacak. İnsanların tanışık olması, birbirleriyle tanışıyor olması arkasından huzuru ve mutluluğu getirir. Savaş tanışmayan insanlar ve devletler arasında olur. Eğer insanlar bir araya geliyorsa, devlet başkanları, yöneticileri, halk bir araya geliyorsa sık sık savaş olmaz. Dolayısıyla dünyada barışa katkısı olan önemli sivil toplum örgütlerinden bir tanesi de Türkiye Gezginler Kulübü'dür. Derneğidir. Ben bu derneği kuran hocama çok çok teşekkür ediyorum. Dünyanın tanışık olması anlamında, insanların bir araya gelmesi, birbirini tanıması anlamında çok büyük fonksiyon icra ediyorlar. Hocama destek verenlere de biz teşekkür ediyoruz. Evet, bu tür sergilerde fazla konuşulmaz. Burada fotoğraflar konuşuyor. Sizlerle beraber bu fotoğraflara birlikte bakalım. Ben bir tur attım, bir tur daha atmayı düşünüyorum. Hepinizi sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Esnaf arkadaşlara hayırlı işler diliyorum. Sizlere de sağlıklı, sıhhatli günler diliyorum. Sağ olun, var olun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Tanışmamız
Şimdi ben onu düşündüm de nasıl yapmış diye.
Aydınlık ama küçük insan.
Öyle de ama şey var, orası çok aydınlık. Yani çok aydınlık burası.